XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda kendi arabamızı yapıyoruz. Ben ve ortağım Samet dünyadaki en iyi arabayı üretmeye çalışacağız.
Evet ama bizi yolda gebertmek isteyen Haso Ağa'nın adamları da var.
Evet, maalesef icadımızı bozmak istiyorlar.
Ama başaramayacaklar. En iyi arabayı yapacağız.
Doğru. Arabamız şu an doksan beygir, altmış beş kilo ve on beş litre yakıt deposu var. Bütün bunlar çok önemli çünkü ağırlık çoksa araba gitmiyor, güç çoksa benzin bitiyor ve araba kırılabiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Şu an sanırım çöl dünyasına geldik ve ilk defa burada süreceğim. Bakalım nasıl olacak.
Hadi gidelim.
Hadi bakayım o zaman yola çıktık, şimdi böyle gidiyoruz. Bakın şu an benzin depomuz azalıyor oradan. Ama çok yavaş azalıyor çünkü çok fazla yakıt deposu koyduk şu an. Aracımız bence gayet iyi o yüzden. Bakın XO ailesi bayağı bir gidebiliyoruz. Çok da sağlam ha.
Asla kırılmıyor.
Lan arka lastik patladı.
Lan nazar değdi ya.
Hadi oğlum sıkıntı yok, bak silahımız da var, sıkabiliyor.
İşte bu.
Hasoğan adamı falan da yok hiç buralarda. Güzel gidiyoruz. Lan lastik söndü bir tane daha.
Hadi gidelim.
Hadi pervane ittir. Lan şu topu geç. Of.
Pervane bozuldu.
Dur dur. Oo, şu topu ittirmemiz lazım ya. Acil ya. Şöyle egzersiz bakın. Turboyu bastım. Hop. Hadi ittik mi topu?
Gidemiyorum.
İttik lan. Of kaldı egzersiz araba böyle ya.
Neden?
iki yüz yirmi üç metre gittik. Bence bayağı iyi gittik ha.
Evet evet bu araba hala iyi.
Ama ben bir şey fark ettim lan, biz balon bloğu kullanmadık. Bir dönem testere koyalım şöyle. Koymadık bunu da koyalım. Hop güzel.
Hadi gidelim.
Önümüze birisi çıkarsa yok etsin.
İşte bu doğru.
Şimdi bakın direkt egzersiz turboyla uça uça gidiyoruz. Of ama slime tekerleği çok hızlı patlıyor ya.
Bu kadar olmaz.
Lan araba kırıldı.
Hadi gidelim.
Yokuşu çıkamıyoruz. Hadi pervane çalış. Of çıkıyor çıkıyor. Hadi lan durma durma.
Hayır.
Of ya yüz on üç metre daha da kötü oldu bu.
Lan balon açmadık yine.
Harbiden ya, dur o zaman bir saniye. Ben şu testereyi sileceğim, çok boş oldu çünkü. Onun yerine pervane takıyorum buraya bir tane daha. İki tane pervane daha iyi olacak.
Aynen çok mantıklı.
Balonu da şimdi açtım bu sefer ve şöyle uçalım. Oo, hadi bakayım. Bence şu an bayağı bir uçacağız ha.
İşte bu.
Oy. Of biraz sert çarptık. Tekerleğimiz patladı.
Ya of ya, şunu yapmamamız lazım işte.
Harbiden doğru diyorsun ha Samet. Tekerlek patlayınca gidemiyoruz çünkü ya XO ailesi. Bakın çok zor gidiyorsun ama neyse ki balon bize yardımcı oluyor. Arabayı yerden havaya kaldırıyor birazcık.
İyice patladı.
Ya vallahi iyice patladı. Hadi o pervane. Of.
Geçemiyoruz ya.
Yine engelledi bizi ya. Allah'ın belası yer. Tamam mı lan? Uçma bloğunu takıyorum buraya. Hadi şimdi gelsinler. Balonu açtım XO ailesi. Bunu da açtım.
Gidelim.
Ve artık lan <laughs> uçuyoruz harbiden. Lan. Oo.
Lan.
Lan lav silahına kafa attık. Tamam tamam daha dikkatli süreceğim, olacak şimdi. Bunu açtım şimdi şöyle. Balonu da açtık.
Hadi gidelim.
Ama dur şu lav silahı geçsin. Oo, hadi gidiyoruz.
Lan uçuyor.
Lan yine öldük ya. Şu lav silahını geçemiyoruz bir türlü. Tamam balonu önce açıyorum. Süzülmeyi sonra açacağım. Mesela şu an. Hop hadi uçtuk mu? Of yine öldük ya. Tamam ben süzülme bloğunu biraz daha dengeli bir yere alacağım. Çünkü arkadan bizi kaldırıyor ve ön tarafımız yükseliyor. Şuraya aldım. Buz motorumuzu da geriye aldım. Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Şimdi şöyle bir duralım. Şu anda balonu hemen sallamayacağım işte. Şu lavı bir geçelim çünkü. Hadi git artık. Hop işte bu.
Gidiyoruz.
Balonu şimdi açtım. Bunu da açtım.
Uçalım.
Wow, bayağı uçtuk lan. Of of. Ekstra iki yüz metreye geçelim şu demir topları falan. Ondan sonra ineceğiz.
Lan sen iniyoruz galiba.
Lan düşüyoruz. Lan topların oraya indik.
Of ya, yine takıldık burada ya. Dur lan diken lan.
Lan dikenler.
Of ya. Silahla artık. Ne yapayım yani orayı. Ben bir tane tekerlek koyuyorum Express buraya, şu arkaya. Hadi gidelim.
Hadi.
Şu uçmayı direkt başlatacağım ya. Uçabiliriz lan bence. Of olmadı. Allah bizi kesin yok ediyor. Ondan kaçış yokmuş.
Daha yeni anladık keriz.
Hoppala, hadi uçtuk. Hadi lan. Express şu an güzel gidiyoruz. Şu an güzel. Gayet iyi, süzüle süzüle gidiyoruz. İşte böyle böyle geçeceğiz oraları. Bütün o demir topları falan geçeceğiz.
İşte bu.
Hadi iki yüz metre oldu. Şunun üstüne çık. Üstüne çık. Düşme dikenlere. Of. Tamam başlayacağız. Balon patlatıyorum. Balon patlattım. Kapattım diğer uçma özelliğini de. Şu an dikkatli olacağız.
Evet, tekerleği korumalıyız.
Arabamız sağlam. Hadi geçelim. Hop. İttire ittire geçiyoruz. Ulan hepsi patladı şu an tekerleklerimiz ne olur? Arkada tamir var. Tamir var.
Hadi tamir.
Oldu mu lan? Oha.
Oldu da lan patladık ya.
Egzersiz bu ne ya? Tuzak gibi ya. Direkt patladı tekerleklerimiz. Neyse artık sıkıntı yok. Bayağı bir tekerleğimiz olduğu için hepsi patlamıyor asla kolay kolay. Gidelim bakalım. Of lan araba dağıldı. Oy.
Ya ne yapacağız burada?
Hadi lan turbolar çalışın. Of Express çok lastiğimiz patladı ya. Vallahi olmadı bu.
Hadi gidelim ya.
Tamam oğlum dur sana şimdi bak. Şimdi turboyu basıyoruz. Hadi. Oo, Express çıkarsa şu an çıkar diyecektim de yok. Oradan pervane koymuşlar ya. Hadi lan. Gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Oo olmadı tamam, yine pervane var. Express o pervanenin olmaması lazım orada. Zaten benzin de bitiyor. Hadi oğlum. Oo geçtik lan.
Oldu.
Of devam et diyorum lan.
İşte bu.
Oy araba şu an sapasağlam. O zaman direkt şuradan işte turboyu basalım. Hoppala diye direkt geçtik.
Lan takla.
Hayır hayır araba kırılamaz şu an, böyle olmaz böyle olmaz. Of Express şu an bir tane motorumuz kırılmak üzere, hiç iyi olmadı bu. Balonumuzu açtım bizi hafifletsin diye. Lan lav silahı da var.
Of.
üç yüz seksen metre gittik ya.
Öf ya, bize biraz daha güç lazım.
Çok doğru diyorsun Samet. O yüzden direkt sandık açıyorum tam yüz altın verip. Lan sandığa bak, farklı bu.
Evet, ben özel sandım.
Güzel parça vereceksin değil mi?
Vereceğim vereceğim.
O zaman tıkladım bakalım ilk ne veriyor. T N T blok. Tamam bu önemli değil şu an yani. İlk seviye motor, çöplük, geç bunu. Balon bloğu olabilir lan, işe yarayabilir. Taş bloğu. üç seviye yakıt. Oha bu ilk defa geldi bak. İşte bu çok iyi oldu. Yakıt Express buraya koydum. Ve şimdi bakın diğer balonu da alıyorum. Buraya takıyorum. Artık iki balon var. Uçma aletini kaldırdım. Bakalım ne olacak şimdi. Bunu patlattım. Bunu da patlattım. Arabamız havalanmadı ama sıkıntı yok onda. Oo lavdan geçebildik.
İşte bu, iki balon gücü.
Vallahi iki balon fena olmadı galiba. Uy hadi oğlum, hadi oğlum. Şu pervanelerimizi soğusun da birazcık. Rahatça uçalım şuradan. Geliyoruz ama biraz duralım çünkü burada diken var.
Tamam tamam sakinim.
Tamam dikenler geçti. Hadi pervane turbo. Oo, hadi geçtik. Oy. Lan Express lastik patladı ya. O gerideki tamir almak istiyorum.
Emin misin bak çok benzin gidecek.
Oğlum ne yapalım? Böyle patlak patlak mı gidelim?
Gerçi doğru diyorum.
Tamam geri geri geliyoruz. Hop aha da buradayız. Tamir. Oy tamir oldu. Lan bu ne, yakıtımız fazla oldu galiba.
Oha.
O ne lan? İlk defa gördüm böyle bir şey. Yakıt fazla oldu resmen. Of şu an araba çok hasar yedi ama ya. Of pervane reis de burada ama bir şey olmadı. Sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi dikkatli olmalıyız kesinlikle. Çünkü lav falan vardı burada. Evet. Aha da lav burada. Dur lav reis. Şöyle hemen ben bir geçeyim. Of ölüyorduk az daha.
Lan yandım.
Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, gayet iyi gidiyoruz. Benzinimiz hala full XO ailesi. Of var ya aşırı iyi gidiyoruz. dört yüz seksen metre bitirdik. Çöl dünyasını geçtik lan direkt. Vallahi kolay oldu ha.
Lan şimdi nereye geldik?
Bu ne lan, orman gibi bir yere geldik.
Ne ya bu şimdi?
Arabamız şu an doksan beygir, yetmiş bir kilo ve yirmi iki litre yakıt deposu var. Şimdiye kadarki en iyi arabamız. Ben biraz daha sandık açıyorum bakalım XO ailesi. Aa sandık mavi. <gasps> Lan buz motoru geldi. Oha yarış tekerleği falan bir şey oluyor. Oha. Ben direkt XO ailesi buradan açıyorum. Bir sürü sandık şu anda, şöyle güzel bir şeyler gelecek mi diye. Zincir tekerlek falan geliyor. Bayağı paramız var. Slime tekerlek geldi. Güzel buz motoru, başka. Zincir tekerlek.
Çöplük geldi bunlar, çöplük oğlum.
Taş taş. Demir, iki seviye motor, slime. Son bir yüz liramız kaldı, onu açalım bunu da. Hop tamam. Bir tane yakıt deposu daha geldi, onu buraya koyuyorum. Artık yirmi beş litre oldu. Hazır mısın lan Samet?
Hazırım bakalım bu dünya nasılmış.
Başlattım o zaman. Lan ne oluyor? Lan başka oyuncular da mı var? Gerçek insanlarla mı yarışacağız şu an?
Galiba öyle Alperen abi.
O zaman hadi gidelim lan. Of lan birisi gidiyor çok hızlı.
Lan ne öyle?
Vallahi onu öyle bak bak. Ha, takla attım mal.
Ee salak.
Of XO şu an gerçek oyuncuları yok ediyoruz lan. Of araba dağıldı ama şu an.
Alperen abi ne yaptın ya?
Lan gidemiyorum ki oğlum, çok dalgalanıyor <laughs> bak uçuyor oradan malda. Hadi buradan çıktık mı? Of XO çıktık iki yüz metre. Bakalım arabamız gerçek oyuncuları yenecek mi? Ve diğer oyunculara silah sıkmak istiyorum birazcık.
Vallahi iyi olur da yapabilsek. Beleş onları gebertirdik ve biz inerdik.
Ha oğlum konuşma şimdi bak, takla atıyoruz zaten, dur ya. Of XO çok dalgalanıyor şu an köprü. Tüm oyuncular arkamızda. Sadece birisi var önümüzde şu anda, o sıkıntı yani.
Hadi gidelim.
Neyse ki çok tekerleğimiz var bakın. İkisi patladı ama hala çıkabiliyoruz. Hadi oğlum turbolar çalışın. Of. Benzinimiz yarının altında artık. Ya niye çıkamıyoruz köprülerden biz, anlamadım arkadaş.
Çok sallanıyor çünkü ya.
Harbiden bayağı sallanıyor. Hadi şuradan çıkalım artık. Hop. Of çok iyi. dört yüz metreye gittik. Bakalım birinci olacağız mı Express? Ya birinciyiz ya ikinciyiz bence. Şimdi göreceğiz bakalım. Burada şimdi yavaşlıyorum. Köprüye geldik. Şu önümüzü kaldıralım. Bak yine olmadı.
Öf ya, bu ne ya?
Vallahi bu ne ya? Hadi bastık şimdi pervaneleri de. Hop. Aha kurtulduk hadi. Kaç metre olacak? Oo beş yüz metreye geldik lan, ilk defa oldu bu. Oha hem de bu yeni dünyada beş yüz metreye geldik.
İşte bu.
Oo altı yüz lan, bitirdik yarışı. İkinci olduk ya.
Bence birinci olurduk ha.
Vallahi olabilirdik. Express aslında bence şu an çok zor değil çünkü bakın yepyeni bir sürü buz motorumuz var. Buz motorlarını buraya koyuyorum ve balonları açmadık hiç, onları açarız. Pervaneleri siliyorum şöyle. Birazcık buz motoru koyuyorum. üç seviye motor takıyorum bir tane daha. Ve bakın şimdi çok farklı bir şey yapacağım. Öndeki şu iki parçayı siliyorum. Zincir tekeri buraya koyuyorum, buraya koyuyorum. Bir de işte buraya koyuyorum. Araba şu an yüz doksan beş beygir ve seksen kilo yirmi beş litre yakıt deposu var.
Oha!
XO bu şu an roket gibi bir şey oldu yani. Yola çıkıyoruz bakalım nasıl olacak. Şu an bence rakiplerimizin şansı bile yok. Direkt balonları patlatıyorum bakın, bastım turboyu. Aa lan turbo koymamışız ya.
Lan mal mıyız?
Of yani seksen çok gerek yok şu an bakın çünkü aşırı hızlıyız. Lan birisi bizi geçiyor.
Bye bye.
Sus lan ma o lan köprüden geçti. Oha XO ailesi ya.
Bir de balonlar kötü oldu. Bizi çok havaya atıyor ya. Of yok yok, pes ettim XO Ailesi şu an. Direkt pes ede bastım.
E, keriz gibiydik.
Vallahi öyleydik ya. XO balonları sildim. Balon hiç gerek yok burada çünkü. Biraz daha motor takıyorum üste. Buralarda yarış tekerleği <laughs> takıyorum. Komple tekerlek olsun. Şöyle pervane koyalım bir de. Tamam hadi bakalım.
Hazırız lan.
Arabamız şu an manyak bir şey oldu. Komple tekerlek. Köprüleri çok rahat geçeceğiz bence.
Hadi bakalım.
Pervane de var. Hadi bastım. Of XO ailesi direkt çıktık şu an. Of lan.
Geçiyoruz.
Oo lan birinciyiz harbiden. Of lan taşlara çarptım XO ailesi. Oha lan bu neydi?
Gerçekten bu neydi ya?
Tamam tamam dur diyorum dur. Şu an bana XO ailesi gerçek oyunculara karşı birinci olacak bir araba lazım. O yüzden her şeyi siliyorum buradan. Bakın her şeyi siliyorum. Ve öyle bir araba yapacağım ki şimdi bence direkt birinci olacağız. Çünkü akıllara bile gelmeyecek bir araba yapacağım. Öncelikle bakın koltuğumuzu buraya koyuyorum.
Ne yapıyorsun ya? Çılgın bir şey gelecek gibi hissediyorum, korktum.
Oğlum rahat ol. Ve şimdi bakın buraya üç seviye motoru koydum. Buraya da üç seviye yakıtı koydum.
Ne yapıyorsun?
Oğlum sen rahat ol. Belki şöyle zincir tekerlek alıp bakın buralara şöyle koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Şu anki aracımızın özelliği uçarak gitmek olacak. Bakın aha da buraya koydum uçucuyu. Buraya da balonu koydum. Hadi gidelim.
Lan bu nasıl araba?
on beş beygir yirmi dört kilo yedi buçuk litre yakıt deposu var. Bence manyak oldu. Hafifliği sayesinde çok hızlı gideceğiz.
Şimdi göreceğiz onu.
Hadi bakalım XO ailesi. Bu araba iyi oldu mu acaba? Lan pervane koymayı unuttum bir tek. Of ya XO ailesi. Direkt şu an yarıştan çıktım. Çünkü pervanesiz asla olmaz. Pervaneyi aldım, buraya taktım. Başka şu an takacak bir yer yok, o yüzden çıktık bakalım yola.
Hadi gidelim.
Bakalım arabamız gerçekten birinci olup dünyadaki en iyi araba seçilecek mi şimdi göreceğiz.
Hadi lan.
Direkt çıktık yarışa şimdi XO ailesi, şöyle uçma özelliklerimizi de açtım bakın. Oo şu an çok iyi gidiyor bu arada.
Gerçekten güzel gidiyor.
Lan ne oluyor? Kaldık böyle. Oha oyun takıldı, bu ne ya? Hile var şu an burada. Arabam çok iyi olduğu için bana oyun hile yaptı yani.
Evet ya, bu ne?
Ben XO ailesi şu altlara slime tekerlek koyacağım. Belki daha iyi yapışır.
Mantıklı.
Lan slime tekerlek koyunca araba yamuk durdu ya. Of yandaki arabalara bakın XO ailesi çok manyak oldu.
Hadi gidelim.
Of XO ailesi şimdi bakın uçma özelliklerimizi de açtım. Şu an pervaneyle bakın manyak gidiyoruz.
Uçuyoruz.
Hadi lan. Balonu patlattım XO ailesi iki yüz metredeyken şu anda uçarak gidiyoruz. Bakalım birinci olacak mıyız? Bence bu araba şu an net birinci olacak ama balonu erken patlattım sanırım ya. üç yüz metre çok az. üç yüz elli falan gibi patlatırsak daha iyi olur bence. Of.
Lan araba kırıldı.
Lan araba kırıldı XO ailesi. Birinciyiz ya şu an. Vallahi <laughs> birinciyiz ya. Bu araba XO ailesi olacak. Sadece izleyin. Bir daha yarışa giriyorum. Sadece balonu daha geç patlatacağım. Şu an yarışta kimse uçarak bitireceğimizi bilmiyor.
Evet lan, biz uçan araba yaptık oğlum.
Tabi oğlum bu kerizler daha bilmiyor uçan araba nedir.
Ezik oğlum bunlar.
XO ailesi açtım süzülmeyi de. Hadi oğlum. Of çok hızlıyız şu an.
İşte bu.
iki yüz metre oldu XO ailesi. Hadi üç yüz. Şöyle güzel bir seviyeye gelelim. üç yüz seksen patlattım şu an. Ama çok mu yükseldi? Oh çok yükseldi lan. Dur kapat, bu da kapansın. Of geberdik dört yüz metrede uzaya gittik.
Nasıl oldu lan? Lan boğuldum Allah'ım.
Lan tamam tamam dur. Tekrar doğdun. Bir daha çıkıyoruz ulan. Bu araba net şekilde en iyisi. Sadece iyi sürmeyi öğrenmem lazım şu an. Küçük ama çok hızlı bir şey yaptık. Ve içinde son teknoloji parçalar var. En iyi parçalar oyundaki yani parçalar. Şimdi bakın bunu da açtım. Şimdi süzme bloğunu açıyorum. Açtım süzülme. Lan ya. Hayır hayır yanlış oldu. Erken süzüldük. Erken süzüldük. Olmadı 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 bir daha.
Manyak mıyız neyiz ya?
Şu an çok eğlenceli oldu. Ha. Gerçek oyunculara karşı tokatlıyoruz ya, süper oldu.
Hadi gidelim.
Hadi lan. XO ailesi şu anda açtım bunu. Bunu da açtım. Hadi oğlum. Gidiyoruz. O. Şöyle. Oo, Manyak hızlandık. Şu an harika gidiyoruz. Bakın işte uçarak gidiyoruz. Şöyle iki yüz otuz gibi bakın patlattım. Acaba çok mu erken oldu, çok mu geç şimdi göreceğiz ama galiba iyi oldu ya. Çünkü şu an bakın bayağı iyi uçuyoruz.
İşte bu.
dört yüz metreye geldik. Lan yoksa iki yüz elli gibi mi patlatmak lazım?
Lan düşeceğiz.
Of lan düştük.
Yine araba kırıldı Allah'ım.
Express beş yüz metre, yarışın sonundayız lan.
Lan gidelim.
Gidemiyoruz ya. Bıraktım Express'i. Oğlum şu an net birinciydik ama hepsi arkamızda kaldı. Çünkü hepsi yerden gitmeye çalışıyor.
Keriz bunlar.
Hadi bir daha yapalım. Express iki yüz elli metre gibi basacağım. Bakalım yeneceğiz mi?
Hadi bakalım.
Direkt yola çıkıyorum hadi. Hadi oğlum git lan. Hop tamam, balonu da açtık. Pervaneyi de açtık. Hadi bakalım. Çok iyi hızlanıyoruz. Hop ya olmadı bu, olmadı olmadı. Çok erken havalandık ama. Bir daha.
Allah'ım sen beni koru.
Hadi bakalım yola çıkıyoruz.
Gidiyoruz.
Ekstra şimdi hızlanıyoruz. Şöyle güzelce bunu açtım, bunu da açtım. Pervaneyi bastım. Şuradan şöyle bir hızlandık mı? Hoppala hızlandık hızlandık. Çok iyi hızlandık hem de. Of. Bayağı iyi hızlandık. Hadi. Yarışmadan şu an birinci olacağız ha. iki yüz yetmiş gibi patlattım XO ailesi. Of yine mi erken oldu yoksa ya? Birazcık yavaş mı gittik acaba? Hadi bakalım. Şu an ne olacak göreceğiz XO ailesi. dört yüz yirmi metre. altı yüzde yarış bitiyor. Hadi dur, düşme düşme dur. Düşme dur.
Lan düşüyoruz.
Düşme. Oy.
Lan ya.
Ulan bize biraz daha ileri doğru turbo hız lazım. O yüzden ikinci pervane XO ailesi devreye sokuyorum.
Ne?
Bunları siliyorum. Yerine zincir tekerlek takıyorum. Ve XO ailesi yanlardaki tekerlekleri sildim. Ön tarafa şöyle takıyorum. Bana işe yarayacak gibi geldi.
Hadi bakalım.
Tek bir motorumuz var. Bakalım ne olacak. Aslında şu an buz motoru koyarak bayağı gücümüzü artırabiliriz. Eğer XO ailesi başaramazsak deneyeceğim onu da. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle şu anda açmıyorum hiçbir şeyi. Bunları şimdi çarptık. Şimdi açıyorum. Basıyorum turbo pervaneleri. Oo! Hadi oğlum işte bu.
Gidiyoruz.
Hadi lan. Of çok iyi gidiyoruz XO ailesi. üç yüzde patlatacağım hadi. üç yüz onu patlattım. üç yüzde patlattım şu an tam. Bence başardık. Bence başardık. Bence başardık. Şu an net birinciyiz. Net.
İşte bu.
Hadi lan oğlum beş yüz. Kaç metre oldu? XO ailesi. Hop lan. Hadi altı yüz metre. altı yüz.
Başarıyoruz.
Hadi lan.
Hani.
Hadi. Oo! Bakın XO ailesi rank bir diyor. Birinci olduk. <laughs> Şu an resmen dünyadaki en hızlı ve en iyi arabayı yaptık. Diğer tüm gerçek oyuncuları geçerek birinci olduk. altı yüz yirmi üç metre gitti ve altmış üç lira kazandık ve bunun için yerden gitmemize gerek bile kalmadı. Zaten biliyorsunuz yerden giderek de yarışı bitirdik. O araba da süperdi ama bu da bayağı iyi oldu.
Lan sen ne ara bitirdin?
Bakın daha yeni geliyorlar. Eee kerizler. Dünyadaki en iyi arabayı yaptık işareti ve oyunu bitirdik. Ben çok eğlendim. Buradaki videoları izlemişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.